Allah'ım, bütün işlerimizin sonucunu güzel eyle. Dünyada rezil olmaktan ve ahiret azabından bizi koru. Allah'ım, senin rızan için oruç tuttum. Senin rızkınla orucumu açıyorum. Bizi doyurup içiren ve bizi Müslümanlardan eyleyen Allah'a hamdolsun. Allah'ın adıyla, onun adıyla hareket edildiğinde yerde ve gökte hiçbir şeyin zararı dokunmaz. O hakkıyla işitendir, hakkıyla bilendir. Allah'ım, mal, aile, çocuk olarak insanlara verdiklerinin hayırlısını dilerim. Sapıtan ve saptıranları değil.
Allah'ım, seni anmak, sana şükretmek, sana güzelce kulluk etmekte bana yardım et. Allah'ım, senden ayrılmaktan, ikiyüzlülükten ve kötü ahlaktan sana sığınırım. Allah'ım, cehenneme götüren fitneden, cehennemin azabından, zenginliğin ve fakirliğin şerrinden sana sığınırım. Allah'ım, öfkenden rızana, cezandan affına sığınırım. Senden yine sana sığınırım. Sana övgüyü saymakla bitiremem. Sen kendini nasıl övdüysen öylesin. Allah'ım, kaza ve kaderine rızayı, öldükten sonra huzur içinde ebedi saadeti ve cemalini müşahede zevkini, sana vasıl olma hevesini, dayanılmayacak zararlardan ve saptırıcı fitnelerden beni korumanı senden isterim. Zulmetmekten ve zalim olmaktan, affedilmeyecek bir günahtan da sana sığınırım. Ey gariplerin yoldaşı, ey yalnızların yandaşı, ey ümitsizlerin desteği, ey fakirlerin serveti, ey hor görülenlerin gücü, ey fakirlerin hazinesi, ey gariplerin şikayet merciği, ey celalde tek olan, ey ikramla tanınan, ey ihsanı çok olan, sıkıntı anında Habibinin ve ehli beytinin hürmetine bana yardım et.
Allah'ım, kalbimi nifaktan, amelimi riyadan, gözümü hainlikten temizle. Zira sen gözlerin hainliklerini ve gönüllerin sakladıklarını bilirsin. Seni hamd ederek noksanlıklardan tenzih ederiz. Allah'ım, günahlarımı bağışla, rızkımı genişlet, ahlakımı güzelleştir, kazancımı helal eyle, verdiğinle yetindir. Beni benden çevirdiğin şeye yöneltme. Ey merhametlilerin en merhametlisi, rahmetinle benden razı olarak beni bu dünyadan göçür. Ey yer ve gökleri yaratan, gizli ve aşikare her şeyi bilip her şeye malik olan Allah'ım, bir olduğuna ve senden başka abdiyete kimsenin layık bulunmadığına şehadet ederim. Kendi yanlışlarımdan, şeytanın hile ve desiselerinden sana sığınırım. Allah'ım, sen benim Rabbimsin. Senden başka kulluğa layık mabut yoktur. Beni yaratan sensin. Ben senin kulunum. Gücümün yettiği kadar sana verdiğim söz ve ahit üzerindeyim. Yaptığım kötülüklerden sana sığınırım. Verdiğin nimetlere şükür eder, kusurlarımdan sana iltica ederim. Günahlarımı mağfiret eyle. Senden başka mağfiret eden yoktur. Allah'ım, isyan ile aramızda perde olacak şekilde bize haşyet ihsan eyle. Cennetine ulaştıracak taati, dünya ve ahiret musibetlerini bizden giderecek yakini bize ver. Allah'ım, yüzümüzü haya, kalbimizi korku ile doldur. Sana kulluk edecek şekilde gönüllerimize heybet ve azametini yerleştir. En üstün sevgilimiz ve en çok korkacağımız sen ol. Allah'ım, İçine girdiğimiz bugünün evvelini salah, ortasını felah, matluba ermek, sonunu da saadet-i kamiliyeye ulaşmak kıl. Allah'ım, bugünün evvelini nimet, ortasını rahmet, sonunu da mağfiret ve keramet kıl.